Bir levha 9 eş karesel bölgeye ayrılarak her bölgenin içine birer tam sayı yazılmıştır. Ece, Gülay ve Gülse matematiksel bir oyun oynuyorlar. Levhada birinci sütundaki sayıları Ece, ikinci sütundaki sayıları Gülay ve üçüncü sütundaki sayıları ile Gülse toplayarak toplamlarını puan olarak yazıyorlar. Her turda levha ok yönünde döndürülerek yeni sütunlar oluşturuluyor. Turlarda alınan puanlar toplanarak kişilerin oyun sonu puanları olarak belirleniyor. En yüksek puanı alan oyunun kazananı oluyor. Oyun 3 turun sonunda bittiğine göre oyunun kazananı ve puanı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birinci sütun arkadaşlar Ece'ydi. Bir de Ece var. İkinci sütunda Gülay. 3'te de arkadaşlar Gülse. Şimdi o zaman birinci sütunu topluyorum. Eksi 3 artı 2 daha eksi 1, eksi 1 daha eksi 2. Ece'nin ilk puanı eksi 2. Artı 4 eksi 4 0. Artı 3 daha artı 3. Gülce 3 puan aldı. Gülay özür dilerim. Artı 2 eksi 4 daha eksi 2 eksi 2 daha eksi 4. Burada Gülse de eksi 4 puan aldı. Şimdi ters çevirdiğimizde arkadaşlar şuradaki eksi 1 yukarı gelmiş olacak. Yani artık sütunun burası olmuş oluyor. Bu durumda eksi 1 artı 3 ve eksi 2'nin toplamı Ece 0 puan. Eksi 4 eksi 4 daha eksi 8 artı 2 daha eksi 6 puan. 2 4 daha 6 eksi 3'ten artı 3 puan olacak Gülse'nin. Şimdi bir daha çevirdiğimizde arkadaşlar şeyi şuraya yazayım. Sadece yazıyorum, çizmeyeceğim o zaman. Eksi 2, eksi 4 ve artı 2 olacak. Eksi 2, eksi 4, artı 2. Artı 3, eksi 4, artı 4. Artı 3, eksi 4, artı 4. Eksi 1, artı 2, eksi 3. Eksi 1, artı 2, eksi 3. Yani burada Ece'nin eksi 2, eksi 4 daha eksi 6, artı 2 daha eksi 4 olacak. Eksi 4 artı 4 0. Burası da artı 3 olacak. Eksi 3, eksi 1 daha eksi 4 artı 2 ile toplarsak burası da eksi 2 oluyor. 3 turun sonunda bittiğine göre Ece'nin toplam puanı eksi 6, Gülay'ın 0, Gülse'nin de arkadaşlar eksi 4 artı 3 eksi 1 eksi 2 daha eksi 3 olacaktır. Burada en yüksek puan Gülay'a ait ve 0'dır. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır.